Herkese merhaba, ben Merve.
Merhaba, ben de Umut.
Daha önceki videoda bahsettiğim gibi yurt dışında çalışan ve yaşayan insanlarla minik röportajlar yapacağımı söylemiştim. Serimize bugün başlıyoruz. İlk konuğum canım kocam Umut Yalçınkaya. Şık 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 şık.
Selam. <laughs>
<laughs> Teşekkür ederim kabul ettiğin için.
Rica ederim. Ben de çok mutlu oldum bu serinin ilk konuğu olmaktan dolayı.
<laughs> Ben teşekkür ederim. Biz şu anda Hilversum'da yaşıyoruz. Burada evimize 10 dakika mesafede bir parktayız. Burada hem böyle insanlar yürüyüş yapıyor, keyif yapıyorlar yani. Biz de göl kenarına oturduk. Şu anda bu videoyu çekmeye karar verdik burada.
Evet, zaman zaman buraya gelip koşu yapıyoruz.
Evet, Roxy çok seviyor burayı.
Köpeğimiz var bir tane, onu gezdiriyoruz. Güzel bir yer bizim için, sevdiğimiz bir yer. O yüzden sizinle paylaşalım istedik.
Evet. Evet, Instagram'dan soru cevaplar yapmıştık. Sizin de fikirlerinizi alayım, onları sorayım diye. Onların hepsini not ettim şimdi. Birazdan duyacaksınız cevaplarını. Öncelikle kendinden birazcık bahseder misin? Kaç yaşındasın? Nerelisin? İşte Amsterdam'da çalışma fikri de nereden çıktı? <laughs>
<laughs> Ben Umut Yalçınkaya, 27 yaşındayım. Antalya doğumluyum. Yarışmaya Antalya'dan <laughs> katılıyorum. İstanbul'da Bahçeşehir Üniversitesi Yazılım Mühendisliğini tamamladım. Ve aslında en büyük avantajım benim her yaz staj yapmam oldu. Üniversiteye girdiğim an itibariyle her yaz bir şeyler yapmaya çalıştım. Bazı kurslara katıldım, topluluklara katıldım. Üniversitedeki toplulukları takip etmek çok önemli. Sadece hani derslere girip çıkmak değil, derslerde büyük bir kısmı derslerin teorik olarak ilerliyor. Bu teorileri nasıl gerçek hayatta kullanacağımızla ilgili örnekleri aslında bu gibi sosyal topluluklarda bulabiliyorsunuz, konferanslarda bulabiliyorsunuz. Aynı zamanda da uygulamalı olarak dediğim gibi belli bir saat konu üzerine çalışmanız gerekiyor. Ben farklı farklı teknolojiler üzerine her şeyi denedim diyebilirim. Yani mobilden tutun .NET programlama, zaten okulda Java programlama görüyordum. Çok şey denedikten sonra en sonunda bulut bilişim ve veri üzerine çalışmaya karar verdim. Ve kariyer yolumu da buna göre çizdim.
Evet. Amsterdam nereden çıktı peki?
Amsterdam nereden çıktı? Şöyle, dediğim gibi üniversiteyi bitirdikten sonra herkes mezuniyete <laughs> gitmeyi planlıyorken biz şöyle bir hesap yaptık üç kafadar. Dedik mezuniyet partisine gideceğimize biz bununla gider bir tatil yaparız güzelce. <laughs>
Euro o zaman <laughs> bu kadar yüksek değildi.
Euro 4'tü arkadaşlar. Böyle 4 günlük bir tatil planladık.
En yakın arkadaşım Doruk. Dorukçu'ya da buradan selamlar.
Doruk selam canım. <laughs>
Doruk, Merve ve ben Amsterdam'a geldik 2018 Haziran ayında. Burada işte müzeleri gezdik, parkları gezdik ve çok beğendik aslında Hollanda'daki insanların ne kadar mutlu yaşadığını, neşeli olduklarını, işte parkların ne kadar güzel olduğunu, yeşil olduğunu ülkenin gördük. Ve kimsenin birbirine özel alanına karışmadığını, özgür bir şekilde yaşadıklarını deneyimledik.
Evet, bu çok hoşumuza gitmişti.
Bu çok hoşumuza gitti. Dolayısıyla etkilendik yani Hollanda'dan.
Evet, hava da çok güzeldi şansımıza.
Hava, evet, hava o zaman güzeldi ama.
<laughs>
<laughs>
Haziran'da gelirseniz hava çok güzel oluyor. <laughs> Yağmur yoktu mesela biz geldiğimizde.
Evet, Haziran ayı uygun.
<laughs>
Seyahat etmek isteyen arkadaşları buradan önerelim.
Aklınızda olsun.
Ama onun dışında tabii genellikle böyle yağmurlu bir havası var.
Evet.
Gri diyebiliriz hava. Bugün çok güzel bir hava var.
Evet.
<laughs> O yüzden hemen çıkalım ve çekelim dedik videoyu.
Senin peki mezun oldun. Sonrasında iş deneyimlerin nasıl oldu?
Evet, iş deneyimlerim nasıl oldu? Şöyle, ben mezun olduktan sonra hemen dediğim gibi <laughs> Amsterdam'a geldik. <laughs> Daha sonrasında da çalışmaya başladım.
<laughs>
İşte 2018 senesinin sonbahar aylarında bir elektronik ev aletleri firmasına danışmanlık yapmaya başladım İstanbul'da. İş zekası ve veri bilimleri üzerine çalışmalarda bulundum. Global bir şirket olmasının çok büyük avantajı var. Fazla vaka görme şansım oldu. Buradaki işte çalışmalarımı ilerlettikten sonra, belli bir tecrübe edindikten sonra yolumu biraz daha veri ve bulut sistemini harmonize ederek devam etmeye başladım. Yine çok bilinen bir bulut bilişim danışmanlık şirketinde çalışmaya başladım. Burada çalışmalarıma devam ettim ve Covid dönemiydi. Covid döneminde evden çalışıyorduk hep beraber. Buradan da eski çalışma arkadaşlarıma selam gönderiyorum. Çok yoğun bir çalışma temposunda aynı zamanda toplulukları takip ediyordum. 21 Nisan ayında bir konferansa denk geldim ve o konferansta benimle aynı işleri yapan bir arkadaşımla tanıştım. Konferans sonrasında iletişime geçtim kendisiyle. Şu anda çalıştığım şirkette açık pozisyonlar vardı ve bu açık pozisyonları konuştuk. Başvurmaya karar verdim. Başvurumu yaptıktan sonra da
Süreci başladı.
süreç başladı.
<laughs>
<laughs>
Peki iş arayanlara tavsiyelerin var mı?
Yeni teknolojileri takip etmeleri, portfolyo oluşturmalı, hands-on bir şeyler yapmak, yani pratikte projeler geliştirip onları saklamanızı tavsiye ederim. Hiç beklemediğiniz bir anda ihtiyacınızı görebiliyor bu tarz çalışmalar. Biraz aslında deneysel bir kişilik olmak da gerekiyor. Yani mühendisliğin büyük bir kısmı yani araştırma ve geliştirmeyle geçiyor. Bu yüzden tavsiyem olabildiğince böyle yeni projeler deneyin. Olan projeleri reverse engineering yapmaya çalışın, taklit etmeye çalışın.
Peki community'ler, topluluklar dedin. Şu ana kadar hiç topluluklarla ilgili bir üyelik yapmamış veya bir community'ye dahil olmayan birisi nasıl araştırabilir? Nereden bulabilir bu community'leri?
Google'dan aratabilirsiniz <laughs> arkadaşlar.
Daha spesifik lütfen.
Evet.
<laughs>
Evet, yani bir takım uygulamalar var. İşte Meetup gibi, Eventbrite gibi böyle etkinlik uygulamaları var. Onları takip edebilirler. Veya benim yine takip ettiğim Community diye bir site vardı. Onu takip edebilirler. Yani buralardaki gruplara üye olup oradaki akışı takip edip konferanslara katılabilirler. Çünkü özellikle büyük veri ve IT sektöründeki bu çalışmaları yaparken çok büyük yatırımlarla şirketler bu altyapıları kuruyor ve bunları simüle etmeniz çok da kolay değil. Yani bir birey olarak tek başınıza simüle etmeniz bunu çok da kolay olmuyor. O yüzden sektörde neler yapılıyor bunu takip etmenizde büyük fayda var.
Yazılımcı eşi olarak ben bile artık biraz öğrendim. Slack, Discord. <laughs> Doğru muyum?
Doğru.
<laughs> Bir arkadaşımız sana sormuş. Bizi de alıyorlar mı? Mesela sana bir yazılım mühendisi veya bilgisayar mühendisi CV'sini gönderdi diyelim ki Türkiye'den.
Hı hı.
Sen referans olmak için nelere bakarsın? Burada da çalışabilir diye düşünürsün.
Evet, yani bu kişiden kişiye değişir tabii ki ama benim için önemli olan hani iş ahlakının olması, aynı zamanda gelişime açık biri olması, açık fikirli olması olur. Çünkü teknolojiler değişecek. Bugün yaptığınız bir projeyi 2 sene sonra yeniden gündeme gelebiliyor. Yani yüzden sürekli yani yeni teknolojileri uygulamaya çalışmak önemli olacaktır. Ve de yaptığı projeyi anlatabilmesi de önemli. Örneğin bir teknik vaka çalışması yapıldı ve bunun sunumu yapılırken nasıl, hangi süreçlerden geçti, bunun etkisine şirkete, şirket olmasa da projenin kullanıcılara etkisine güzel anlatabilmesi gerekiyor. Mimarileri, yazılım mimarilerini, belli design paternlerini bilmesi avantajını olacaktır mutlaka.
Ağaç resmen suikast düzenliyor bize. <laughs> Dalları falan sarktı. <laughs> Neyse. Evet, bir sonraki soruya geçiyoruz.
Şöyle arkadaki gibi bir ağacın altında oturuyoruz biz de şu an.
Evet.
<laughs>
<laughs> Bayağı rüzgar çıktı şu an, üstümüze doğru geliyor yavaş yavaş. <laughs> Evet, bir arkadaşımız demiş ki iş dışında kendine zaman ayırabiliyor musun?
Evet, iş dışında ya buradaki work-life balance dedikleri, yani iş hayatıyla, çalışma hayatıyla özel hayat arasındaki denge çok iyi durumda. Saat 5'ten sonra kimse size telefonla arayıp istemez veya işte rahatsız etmez.
Evet. Bütün Türklerin en çok sevdiği özellik bu <laughs> bence.
Evet, biz yani bizim biraz daha çalışma şeklimiz farklı. Daha progresif çalışıyoruz. <laughs> O yüzden burada biraz da işler de daha yavaş yürüyor Türkiye'ye göre. Buna da alışıyorsunuz bir noktadan sonra. Sebeplerini anlıyorsunuz.
Bir arkadaşımız şöyle bir şey sormuş. Bir günlük kazancı ile market alışverişi yapmasını isterdim Türkiye ile kıyaslayabilmek için demiş. Şimdi bu aslında çok kapsamlı bir soru. Akıldan cevap verilebilecek bir soru değil. Yani markette baya baya fiyatları falan göstermemiz gerekiyor size. O yüzden
Ev ekonomisi videosu çekmek <laughs> gerekiyor bununla ilgili.
evet, <laughs> aynen öyle. Ama şöyle bir soru yöneltebilirim ben sana yine benzer bir şekilde. Sen cebindeki parayla, kazandığın parayla markete gittiğin zaman aldığın şeylerden memnun kalıyor musun?
Hı hı.
Yani istediğini gönlünce alabiliyor musun? Market alışverişiyle ilgili bir sorun yaşıyor musun yani?
Yani bir sorun yaşamıyoruz. Et, balık, tavuk herhangi bir şey alabiliyorsun. Onunla ilgili bir problem yaşamıyorsun. Tabii çok kişiden kişiye değişir yani. Burada bizim mesela
Ne alıyorsun yani, o da <laughs> önemli.
dışarı çıkıp bir şey harcamak dışında hani evin manav ve market alışverişini burada yaklaşık 500 euro gibi bir şeye, 450-500 liraya
Evet. Evet, 450-500 euroya aylık yetiyor. Tabii diğer dışarı çıkmalar falan hep ekstra.
halledebiliyorsunuz.
Evet. Burada zaten en büyük gider kalemi kira. Kiralar inanılmaz yüksek. Yani belli başlı kriterler var. Onları sağlamasını istiyorsunuz. Sağladığı zaman da iyice uçuyor fiyatlar. Biz aslında o konuda çok şanslıymışız. Biz geldik. Bir hafta içinde mi bulduk, 10 gün mü?
İlk 10 gün içinde evi bulduk biz.
Değil mi? Yani bu Hollanda'da rekormuş.
Bizim evet, bayağı 2-3 ay böyle ev arayan arkadaşlarım var.
<laughs> Biz onu sonradan öğrendik. <laughs>
Hı hı.
Başka bir arkadaşımız diyor ki Umut'cum, emeğinin karşılığını alıyor musun?
Evet.
Bunu hissediyor musun gerçekten?
Emeğimin karşılığını alıyor muyum? Emeğimin karşılığını alıyorum ama dediğim gibi yani hani böyle çok büyük karlar edip köşeye çok büyük paralar atabiliyor musun diye sorarsan yok, hayır yani. Hani o çünkü dediğim gibi kira çok büyük bir kalem. Burada sürekli yani düzenli giderleriniz yine oluyor. Burada vergiler de yüksek. Biz özel bir statüde highly skilled migrant dedikleri %30 vergi avantajıyla geldik.
%30 kanun avantajı. Evet.
Ama ona rağmen
Ama şimdi şöyle bir nokta var.
Biz 7 aydır buradayız ve biz tek maaşla geçindik.
Tek maaşla geçin.
İki yetişkin ve bir köpek masraflarını tek maaşla idare ettik.
Aslında bir videoda sen işe başlayınca çekmemiz lazım.
Evet. Aynen öyle. Yani muhtemelen o oyun değiştirecek bir şey olacak. Ama tek maaşla bile gelseniz idare edebilirsiniz. Çocuğunuz varsa koşullar değişebilir. Çünkü okul ücretleri burada bildiğim kadarıyla bayağı yüksek. Ve onların tabii ki araştırılması ayrıca gerekiyor. Zengin oldunuz mu diye bir sorumuz var. <laughs> Buna cevap vermiş gibi oldun zaten aslında.
Ya evet. Buraya gelirken aslında o böyle uzun vadeli plan yapmak gerekiyor. Yani Türkiye'de hep böyle 6 aylık bir senelik planlar yapıyoruz biz ama biraz daha 3 senelik 5 senelik planlar yapmanız gerekiyor.
Evet.
O zaman güzel kazançlar elde edilir diye düşünüyorum.
Evet, aynen öyle. Biriktirmeniz gerekiyor yani aniden zengin olamıyorsunuz hiçbir şekilde.
Evet.
Kanalınızda bol şans dilerim. Teşekkür ederiz. Ben yerlilerle sosyal ilişkileri ve yaşamı merak ediyorum. Yani lokallerle ilişkileriniz nasıl?
Yani burada hemen hemen herkes İngilizce konuşuyor. Yani hiç karşılaştın mı İngilizce cevap bilmeyen?
Bilmeyen. Yani çok çok yaşlı insanlara denk geldim birkaç sefer. 80'in üstü falan. Ondan bahsediyorum. <laughs> Herkes konuşuyor.
80'ine kadar yaşamış zaten. <laughs>
<laughs> Ne demek istiyorsun çok? <laughs> Hiç de böyle bir insan değildir normal. Zaten sizin şirkette inanılmaz bir kültürel şey var, zenginlik var. <laughs> Bir yemeğe çıkıyorlar, temel fikri.
Evet, temel fıkraları gibi bizim yemekler. Böyle iki tane Türk, üç tane Brezilyalı, iki tane Dutch. Farklı kültürlerden gerçekten hemen hemen yani birçok ülkeden arkadaşım var şu anda.
Zengin oldunuz mu diye soran arkadaşın sorusunu bu şekilde cevaplayabiliriz bence. Bence bu da bir zenginlik.
Evet.
Nereden baktığına bağlı. <laughs> Başka sorumuz yok şimdilik. Çok teşekkür ederim bütün soruları dürüstçe cevap verdiğin için.
Hı hı.
Ve de bana zaman ayırdığın için. YouTube'daki arkadaşlarımıza da el salla. İnşallah, Umut, umşallah demiyorum bu sefer. Bir sonraki videolarda da yine arada benimle olacak. Seride artık başka ülkelerdeki insanlarla devam edeceğiz. Ama kendi kişisel videolarımda yine Umut'u dahil edeceğim.
Evet, teşekkür ederim. Benim için de çok keyifli bir sohbet.
<laughs>
<laughs>
Hadi hoşça kalın. Teşekkür ederim. Bu arada beğenmeyi ve abone olmayı, bunları henüz öğrenemedim.
Bye.
<laughs> Abone olmayı, beğenmeyi, takip etmeyi, paylaşmayı unutmayın.
Videoyu beğenmeyi ve
Lütfen sorularınız varsa yazın. Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Oradan da soru cevap yapıyorum. Bir sonraki videom artık hangi ülkeden olursa duyurusunu yapacağım. Hoşça kalın. <laughs>